Ey milletim, ben Mustafa Kemal'im. Çağın gerisinde kaldıysa düşüncelerim, hala en hakiki mürşit değilse ilim, kurusun damağım dilim, özür dilerim. Unutun tüm dediklerimi, yıkın diktiğiniz heykellerimi, özgürlük hala en yüce değer değilse eğer, prangalı kalsın diyorsanız köleler, Unutun tüm dediklerimi, Yıkın diktiğiniz heykellerimi. Yoksa çağdaş medeniyetin bir anlamı, Ortaçağ taşımak istiyorsanız zamanı, Baş tacı edebiliyorsanız sanatın içine tüküren adamı, Unutun tüm dediklerimi, Yıkın diktiğiniz heykellerimi. Yetmediyse acısı şiddetin savaşın, Anlamı kalmadıysa yurtta su, dünyada barışın. Eğer varsa ödülü silahlanmayla yarışın. Unutun tüm dediklerimi. Yıkın diktiğiniz heykenlerimi. Özlediyseniz fes-i peçeyi, aydınlığa yiyeliyorsanız kara geceyi, hala medet umuyorsanız şıhtan, şehten, dervişten, şifa buluyorsanız, Muskadan, üfürükçüden unutun tüm dediklerimi. Yıkın diktiğiniz heykellerimi. Eşit olmasın diyorsanız kadınla erkek, kara çarşafa girsin diyorsanız yobazın gazabından ürkerek, diyorsanız ki okumasın kadınımız, kızımız, budur bizim alın yazımız. Unutun tüm dediklerimi, yıkın diktiğiniz Heykellerimle Fazla geldiyse size Hürriyet, Cumhuriyet Özlemini çekiyorsanız Saltanatın, Sultanın Hala önemini anlayamadıysanız Millet olmanın Kul olun Ümmet kalın Fetvasını bekleyin Şeyhülislamın Unutun tüm dediklerimi Yıkın diktiğiniz heykellerimi. Rahat bırakın beni. Rahat bırakın beni.